Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Esra. Yeni güncellemedeki bütün sırları çözmeye hazır mısınız? Ve başlıyorum arkadaşlar. Benimle birlikte siz de yapın ve bütün ücretsiz hediyeleri mücevher dükkanındaki toplayalım. Hadi bakalım, başladık bir arkadaşlar. Harika bir mücevher mağazamız var burada. Aa, burada bir beyefendi var. Bize el sallıyor. Bize ne diyor? E, elmas, parlayan değişik elmaslar, inci, yine elmas. Bunları toplayın diyor. Bunlar nerede? Hadi gidip bulalım. Bunun için diğer tarafa gitmemiz lazım ve ilk elması bulacağımız yere geldik arkadaşlar. Evimizde işte buradaydı. Hemen şuradan zarfımızı açıyoruz. Ne yazıyordu? üç yüz on iki. Burada hemen kasamızı açıyoruz. Ve ilk elmasımızı aldık. Bunları tek bir yerde toplayalım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Sen de çık bakalım. Bize müstesna yardım etsin mi? Ve elmasımızı işte bu pakete koyduk. Şimdi diğer elması bulacağımız yere doğru gidiyoruz. Nerede arkadaşlar bu diğer elmas? Siz de çok iyi biliyorsunuz. Daha önce topladık biz bu elmasları hepimiz. Ve buradaki denize olan yere geldik arkadaşlar. Burada bizim bir adet anahtarımız vardı. Müstesnacığım neredesin? Heh, burada kal. Al bakalım bu anahtarı. Ve dalış sırası sende. Hadi bakalım. İşte burada elmasımız. Hadi bakalım. Şimdi tekrar çıktık. İkinci elmasımızı da topladık. Şimdi sırada üçüncüsü var. Tekrar buradan çıkıyoruz ve yeni buradaki balık tutulan yere gidiyoruz arkadaşlar. Gel bakalım müstesnacığım. İşte burada üçüncü elmasımızı da aldık. Peki dördüncüsü neredeydi arkadaşlar? Durun bir saniye. Arkadaşlar burada hemen incimiz vardı. Şöyle göstereyim. Bütün yıldızları toplayıp buradaki istiridyeyi açıyorduk. Şimdi onunla uğraşmak istemiyorum. Siz benim bu e, Pet Shop'taki sırlar videomu izlerseniz açabilirsiniz. Şimdi diğerini tatil adasına geliyoruz ve bu kısma tıklıyoruz. Hadi bakalım devam edelim. Neredeydi bizim? Diğer, diğer, diğer. Hadi bakalım. İşte bulduk. Müstesnacığım gelir misin buraya? Diğer elmasımız da burada. Şimdi hep beraber nereye gidiyoruz? Ücretsiz hediyeleri toplamaya gidiyoruz. Hadi bakalım. Yıldız Tozu şehrine geldik ve mücevher mağazasındayız. Neler olacak acaba şimdi arkadaşlar? Hangi ücretsiz hediyeleri alacağız? Sen gel bakalım, çok tatlısın.
Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Hmm, bir tek inci kolyemiz kalmış. Önce elmasımızı size veriyoruz. Sırayla gidelim arkadaşlar. Sıralaması değişmesin. Ay teşekkür ederim. Şimdi ikincide ne vardı? Tamam canım, baktık. Al bakalım. Şimdi bize hediye yağmurunu tutuyor. Ay çok güzel küpelenmiş. Bunları da takalım. Bize başka ne verecek? Tekrar sana bir elmas verelim. Ay bize harika şeyler verdi. Tokanın güzelliğine bakın arkadaşlar. Çok güzel. Peki bunun için bize ne vereceksin? Çok güzel bir yüzük verdi. Çok teşekkür ederim. Sadece o Pet Shop'taki inci kaldı arkadaşlar. Onu da yapabilirsiniz. Benim Pet Shop gizemlerini çözdüğüm videomu izleyin. Şimdi sırada diğer gizemler var. Gel bakalım tatlım. Mağazadan içeriye girdik ve görevliye iyi günler diyoruz. İçeriye giriyoruz. Burada bir tartı var arkadaşlar. Buraya herhangi bir iki tane ürün koyabilirsiniz. Daha sonra bize bir anahtar veriyor. Hmm, nerenin anahtarı bu? Şimdi buradaki anahtarımızda ne yapıyoruz? Gel bakalım tatlım. Burada bir adet çantamız var, kutumuz. Ve kutuyu açtık. İçerisinden harika gözler çıktı. Ay pırıl pırıl parladı bu gözler sende. Burada bilekliğimiz var. Çok güzel bir tokamız daha var. Hemen bir kredi kartı getirmemiz lazım. İkinci kutu için arkadaşlar. Burada kredi kartı nerede var siz biliyor musunuz? Arkadaşlar siyah gold kart olması lazım ama gold kartları biz nereden alıyorduk? Buradan okutup hediyemizi almamız gerekiyordu. Ama siyah gold kartlar neredeydi arkadaşlar? Ben de unuttum ya, bunlar neredeydi? Şöyle bir devam edelim. Başka yeni neler açılmış onlara bakalım. Siyah gold kartı daha sonra buluruz. Arkadaşlar harika bir limuzin gelmiş. Hemen onu satın alalım ve şöyle bir bakalım. <gasps> Bir sürü de güzel hediye var burada arkadaşlar. Yine içecekler. Limuzinin güzelliğine bakar mısınız ya? Bence sen otur. Burası gerçekten de çok güzel bir yer. Bebeklerimizi de getirelim. Sen de gel bakalım. Ev gibi arkadaşlar. Hadi sen şoför ol bakalım.
Burada çok güzel mikrofonlar var. Bunlar ne? Peki bu ne arkadaşlar? Bunu anlayamadım. Burada da kadehlerimiz var. Limuzinimiz. Çok güzel, arka kapısı bile açılıyor. Harika bir limuzin. Diğer paketleri de satın alıp açmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Buradaki çok güzel mor bir çadırımız var. Daha sonra bu müzik yapılan yerde gelecek stand. Ay bunlar ayı gibi köpekler arkadaşlar. Yine böyle ayı gibi kediler ve harika bir genç odası geliyor. Yine çok şık bir yer daha. Dans alanı. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Şuradaki güzel çadırı, mavi mor renklerdeki çadırı alalım ve güzel tulumları giydirelim. Hadi bakalım. Ay çok güzel. Yastığı da harika. Burada bir adet uyku tulumu. Burada da göz bandımız var. Çadırımız. Uyku tulumu. Hadi. Ay çıkartamıyorum ya. Burada da şortumuz var. Hadi gelin bakalım. Siz artık iyi arkadaşlarsınız. Senin bu tulum da senin. Hadi bakalım. Şimdi çadırımızı açıyoruz ve girin bakalım içerisine. Burada sohbetler edeceksiniz. Fıkır fıkır fıkırdayacaksınız ve hatta ödevlerinizi bile yapabilirsiniz bu çadırın içerisinde. Başka neler var? Hemen onlara da bir bakmak istiyorum. Kapıyı kapat. Burada bir soru işaretimiz var. Arkadaşlar çantalar var. Belki bu çantaların içerisinde gold kartta buluruz. Ve burada çok güzel şeyler var. Hemen şuradaki çantaları paketine tıklamak istiyorum. Sadece hediye paketi mi? Hayır, alışveriş yapacağız. Çok şık çantalar arkadaşlar. Keşke gold kartta olsaydı. Hmm, harika küpeler. Bunlar da sarı küpeler ama gold kart halen yok. Buradaki diğer çantaları da satın alalım. Baksanıza çok tatlı köpekler var. O mücevherlerinizi buradaki yeni özel tasarım çantaların içerisine koyabilirsiniz.
Ay bu çanta çok güzel. Bu da çok güzel. Arkadaşlar bütün çantaları çok beğendim ya. Hepsi birbirinden tatlı. Arkadaşlar bu arada benim Esra Aydın kanalıma da gelin. Nil'le orada harika bir video çektik. Pizza yemeye gittik. Daha sonra eve geldik. Bizim pizzamızı kim aldı ya bizden gizli gizli? Çok eğlenceli bir video oldu. Vloglar, challenge'lar, yarışmalar yaparım. Hadi şimdi Esra Aydın kanalıma gelin. Hoşçakalın.